İstanbul-Ankara arasında ulaşımda bütün olumsuzlukların an itibariyle artık aşıldığını söyleyebiliriz. Hem D100 karayolunda hem de TEM otoyolunda, Anadolu otoyolunda trafik olağan seyrinde akıyor diyebiliriz. O meşakkatli süreç artık geride kaldı. Bizler şu anda Bolu Tüneli'nin giriş noktasındayız. Kameraman arkadaşım Bülent Turgut hemen yol durumunu an itibariyle ekranlarınıza taşıyacak. Bolu Tüneli Karayolları İşletme Şefliği'nin Bolu Tüneli'nin girişindeki noktadayız. Eğer bu yayını dün akşam saatlerinde, gece saatlerinde yapıyor olsaydık şu anda bu gördüğünüz yol asfaltın üzerinde biriken 70 santimetrelik karı görecektiniz. Ancak o kar yağışı şu an itibariyle etkisini yitirdi diyebiliriz. Yol şu anda açık ve araç trafiğinin şu anda olağan seyrinde aktığını söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi yolda bulunan şeritlerin tamamı açıldı ve trafik sağlıklı bir şekilde ilerliyor diyebiliriz. Evet, biraz süreci anlatalım. 70 yılın en yoğun kar yağışı meydana gelmişti Bolu'da ve tarihi rekor kırılmıştı. Yollardaki kar kalınlığı 70 santimetreyi aşmıştı. Ardından tabii yoğun kar yağışı ulaşımda büyük aksaklıklara neden oldu. Hem Anadolu Otoyolu'nda hem de D100 Karayolu'nda, devlet yolunda ulaşımda olumsuzluklar meydana geldi ve yol kapandı. Şu anda araçların ilerlediği bu noktada yüzlerce araç kara saplandı. Sürücüler, yolcular mahsur kaldı. Tabii aslında Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarılarını yapmıştı ve ekipler de teyakkuzdaydı. Ancak öyle yoğun bir kar yağışı yaşandı ki şu anda bulunduğumuz noktada araçlar ilerleyemedi ve o yoğunluğun ardından yol kısa sürede kapandı. Ekipler geceden bu yana yoğun mesai yaptılar ve o yolu açmayı başardılar. Tabii yetkililer de ilk andan itibaren olayı yakından takip ediyor, süreci yakından takip ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da bizim bulunduğumuz bu noktada Bolu Tüneli Ulaştırma Şefliğine, Bolu Tüneli Karayolları Şefliğine gelmişti geçtiğimiz saat diliminde ve burada son duruma ilişkin, ulaşımdaki son duruma ilişkin önemli bilgiler paylaşmıştı. Bakan Adil Karaismailoğlu D100 Karayolu'nun sabah saat 6'da açıldığını, Anadolu Otoyolu'nun ise saat 9 sularında ulaşıma açıldığını ve araç geçişlerine açıldığını ifade etti. Tabii ekipler çalışmalarını sürdürüyor. Bolu bölgesinde 500 kişilik ekip hala çalışmalarını devam ettiriyor. Bunun yanı sıra 1000'i aşkın ekipman ve araç da sahada durmaksızın çalışıyor. Tabii özellikle yetkililer vatandaşları uyarıyor. Şu anda kar yağışı etkisini yitirdi ancak bu bölgede önümüzdeki günlerde bu hafta kar yağışı tekrar etkisini gösterecek. Özellikle kış lastiği kullanmaları sürücülerin son derece önemli ve emniyet şeridini özellikle açık bırakmaları hayati önem arz ediyor. Yetkililer sahada 7/24 esasına göre çalışmalarını sürdürüyor. Şu anda hem D100 Karayolu hem de Anadolu Otoyolu iki istikamette de hem Ankara hem İstanbul yönünde de ulaşıma açık. Trafikte herhangi bir olumsuzluk yok diyelim, sözü yeniden size bırakalım.